Hadi ayakkabının bağını çöz hadi. Hadi çöz. 30 saniye sana süre. Evet arkadaşlar, 30 saniye süre verdim. Ayakkabının bağını çözecek şimdi. Hadi bekliyoruz. Yavru kedi ayakkabımın bağını çözüyor arkadaşlar. Şimdi çözemedi, sinirlendi. Pantolonumu parçalamaya başladı. Diğeri de yardıma geldi ama hayır, ben tek başıma ayakkabının bağını çözerim dedi. Diğerini kovdu. Evet hadi devam et. Hey. Tırmanma. Daha ayakkabının bağını çözemiyorsun be. Ne yapıyorsun sen he? Pes etti. Hadi evet çözecek. Bir daha hadi. Yapabilirsin hadi. Ne oldu be? Hı? Ayakkabının bağını illa çözecek arkadaşlar. İnat etti. Hadi bakalım. Ben de ona fırsat veriyorum. Bakalım ayakkabının bağını çözebilecek mi? Dur be. Pantolonumu parçalayacaksın he? Senden pantolon parası alırım vallahi. Bak parçaladım.
Evet, pes etti. Ayakkabı bağcıklarını çözemedi. Diğeri de böyle oturdu. Arabanın altında biri var. Sen ne yapıyorsun ha? Evet, pes etti. Orada da uzandı. Ayakkabının bağını çözemedim. He? Daha ayakkabı bağlarını bile çözemiyorsun be. Hoplayıp zıplıyorsun ama boş. Diğeri de orada su içiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu sıcak havalarda dışarıya en az hiç olmazsa bir kap su koymak lazım. Malum hava çok sıcak. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne oldu be?